Herkese merhaba arkadaşlar, ben Cem. Bugün sizlere Minecraft'ta yine en iyi 5 tane silah modu göstereceğim. Açıklama kısmında hepsinin linki var. O zaman ilk silah modumuzla videoya başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk silah modumuz Vic's Point Blank. Hemen şu şekilde de gördüğünüz gibi bayağı güzel modellenmiş 3 boyutlu silahlarımız var. Bu şekilde dürbünlerini de kullanabiliyoruz. Gördüğünüz gibi I tuşuna bastığımızda da silahı böyle elimizde inceleyebiliyoruz. Bayağı güzel özellikleri var bu modun. Yani animasyonları da gayet hoş olduğunu söyleyebilirim. Bayağı da hasar veriyor bu silahlar bu arada arkadaşlar. Birkaç tane size silah göstereyim hızlıca. Gördüğünüz gibi bir pompalı çeşidimiz daha var. Bir pompalı daha var. Bu biraz daha seri. Bir tane otomatik tüfeğimiz var. Bu arada B tuşuna basarak da silahın modunu değiştirebiliyoruz. Örneğin ben şu anda tek tek ateş etme modunu seçtim. Ve mesela bir Glock 18'imiz de var. Ve tabii ki böyle daha büyük, daha eğlenceli silahlarımız da var. Bomba atar gibi farklı farklı silahlarımız da mevcut. Şöyle dürbününü de kullanabiliyoruz. Ve arkadaşlar Y tuşuna bastığımızda da silahı burada özelleştirebiliyoruz. Mesela şuradan bir sniper'ımıza gelelim. Dürbünü çıkarıp yerine başka bir tarzda dürbün takmamız mümkün. Yani kısacası günlük hayatta yaygın olan bütün silahlar var. Hatta size şöyle hangi silahların olduğunu göstereyim. Burada gördüğünüz gibi bu silahların hepsi modda mevcut ve bunlar da mermileri, farklı farklı aksesuarları. O zaman bir sonraki modumuza geçelim. Evet, bu modumuzun ismi ise Timeless and Classic Zero. Bu modda da arkadaşlar birçok fazla silah ve animasyonumuz var. Mesela arkadaşlar H tuşuna bastığımızda silahı inceleme moduna geçip silahları yine inceleyebiliyoruz bu modda da. Detaylı bir inceleme animasyonumuz mevcut. Atış da bu şekilde bayağı güzel yapmışlar. Bu arada bu eşyalar da bu moddan geliyor. Burada bir çalışma masamız var. Burada silahlar, üretimler yapabiliyoruz. Onun dışında bu böyle hedef tahtaları kullanabiliyoruz. Hatta bu hedef tahtaların hareket edilebilen bir versiyonu bile var. Gördüğünüz gibi silahımızı da buraya böyle bırakabiliyoruz. Farklı farklı silahlarımız var bu şekilde. Ve arkadaşlar elimize istediğimiz bir silahı alıp Z tuşuna bastığımızda da özelleştirme menüsü ve burada silahımız hakkında bilgiler var. Şimdi mesela buna envanterimizde varsa bu şekilde seçip dürbünleri takabiliyoruz. Ben mesela şöyle bir dürbün takayım. Namlusuna böyle bir bıçak veya susturucu takabiliyoruz. Böyle değiştirip şarjörünü bile uzatabiliyoruz. Silahları bu şekilde özelleştirip parçalarını değiştirebiliyoruz arkadaşlar.
Aynı şekilde de G tuşuna basarsak da atış modunu değiştiririz. O zaman size birkaç tane silahı göstereyim ve bir sonraki modumuza geçelim. Bunu da açıklama kısmından indirebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar size şunu da göstereyim bu mod hakkında. F5 tuşuna bastığımızda ve bir başka silaha geçtiğimizde pompalı silahımız arkamızda böyle asılı bir durumda kalabiliyor. Yani pompalı da oluyor. Diğer silahlarda bunun olduğunu pek denk gelmedim ama böyle ufak bir detay da eklemişler. Bu modda V tuşuna basarak vurma hareketi yapabiliyorsunuz. Yani yanınızdaysa silahınızla da onlara vurabiliyorsunuz. Hatta eğer gelip de bu silaha bıçak takarsanız böyle bıçakla saplama animasyonu yapıyorsunuz ve bayağı bir hasar veriyorsunuz. Bakın bu şekilde kesme animasyonuna da yürüyor silah. Yani bu mod oldukça keyifli olduğunu söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, bu modumuz ise çok daha basit, pratik bir silah modu. Gördüğünüz gibi sadece 9 tane silahımız var. Yani biraz daha rahat, pratik, basit bir silah modu isteyenler için çok karmaşık değil, dediğim gibi diğer modlara göre biraz daha düşük seviyede diyebilirim. Ama yine de silahlarımız fena değil. Tabii ki ufak tefek de olsa yine animasyonlarımız bulunmakta. Belli başlı mermiler var. Bu mermileri de Creative'daysanız bile envanterinizde bulundurmanız gerekiyor. Dürbün de var bu modda ama dürbün nasıl takılıyor tam bilmiyorum. Bu şekilde doldurma animasyonlarımız da var. Yani bu modumuzdaki silahlar da kısaca böyle. Evet arkadaşlar, aslında bu modumuz ise gördüğünüz gibi aslında oldukça güzel bir mod. Ancak şöyle bir sıkıntısı var. Bu mod sadece ve sadece 1.19.3 sürümüyle uygun. Eğer bu sizin için sorun olmazsa bu modu indirebilirsiniz. Aslında gayet kaliteli yapmışlar ama ne yazık ki devamını modun yeni sürümlere uyumlu halini getirmemişler. Ama yine de bu sürüm sizin için sorun olmaz diyorsanız bir bakmanızı öneririm. Çünkü silahları falan aslında kaliteli yapmışlar, yani böyle yüklemenizi tavsiye ederim. Bu da fena değil.
Böyle zırhlarımız, gaz maskesi, polis kalkanı, dürbün, dipçik falan gibi birkaç alet. Böyle şişe falan <laughs> ilginç şeyler de var. Kullanabilirsiniz. Hatta kırılıyor mu bakalım. Evet, gördüğünüz gibi bunlar kırılıyor. Katanamız var. Bu şekilde bir crowbar var, yani levyemiz. Yani genel olarak böyle belli başlı silahlarımız, zırhlarımız falan var diyebilirim. O zaman arkadaşlar son silah modumuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdiki modumuz ise Gaming Barn Guns. Bu modda aslında silahlar üzerine, daha doğrusu sadece silahlara odaklanmış bir mod değil. Yeni sayılabilecek gelişen bir mod. Bu modda sadece silahların aksine böyle taretler, belli başlı bazı eşyalar da var. Şu anda resimde size zaten birkaç tane gösteriyorum. Yani bu mod dediğim gibi sadece silah üzerine değil, silahlar için indirirseniz bir tık hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. O kadarı değil. Bu mod üzerine size anlatacağım pek fazla bir şey yok. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, video hakkındaki fikirlerinizi yorum kısmına yazmayı ve abone değilseniz hala abone olmayı unutmayın. Daha fazla vakit geçirmek isterseniz de genelde Discord'da oluyorum. Discord sunucumuza da katılmayı unutmayın. O zaman arkadaşlar şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.